Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, sağlıklı günler ve aydınlık yarınlar inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekûnû kellezîne nesullâhe feensâhum enfusehum ulâike humul fâsikûn. Sadakallahul azim. Haşr suresi 19. ayet. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, Yüce Mevlam yar ve yardımcımız olsun. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Bugün cuma, yine mahzun bir cuma. Camilerimiz yine kapalı, boş olacak. Yüce Mevla'dan diliyor ve dileniyoruz. İnşallah en kısa zamanda, en yakın zamanda bu virüslerden kurtulmak suretiyle rahat ve huzur içerisinde camilerimizde cumamızı, beş vakit namazımızı kılarız. Yüce Mevla nasip ve müyesser eylesin. Bu olan hadiselerden ibret almayı nasip eylesin. Ders almayı nasip eylesin. Hepimize kendi kendimizi bir sorgulama, iç muhasebesi yapmayı nasip eylesin. Sağlık çalışanlarımızı, alanda çalışanlarımızı, yurdumuzu muhafaza eden, koruyan, düzenimizi sağlayan ordumuzu, güvenlik güçlerimizi muhafaza buyursun. Hain tuzaklardan korusun, kurtarsın, zaferlere eriştirsin. Ülkemizi, dinimizi, diyanetimizi, ahlakımızı bozmak isteyen iç ve dış hain düşmanlara fırsat vermesin. Kurdukları tuzakları kendi başlarına geçirsin. En yakın zamanda ülkemizi ve tüm insanlığı huzura erdirsin inşallah. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, Araştırmacılar Kur'an-ı Kerim'de insanı dünyanın imarı için çalışmaya teşvik eden 350'den fazla ayet olduğunu bildiriyorlar. Dünyanın imarı için. Her gün okuduğumuz Asır suresinde inancın önemi vurgulandıktan sonra iyi iş yapmanın, salih amel işlemenin ikinci sıraya gelip oturduğunu ve bunun zarara uğramamanın, hüsranda olmamanın temel bir şartı olduğunu görüyoruz. Asr suresi vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Evet. İnancın önemi vurgulandıktan sonra innel insane lefî husr. İyi iş yapmanın, salih amel işlemenin ikinci sıraya gelip oturduğunu ve buna zarara uğramamanın, hüsranda olmamanın temel şartı olduğu iman, salih amel. İllellezîne âmenû. Onlar amel işlerler, salih amel. İllellezîne âmenû, iman ederler ve amilus salihat, salih amel işlerler. Evet. Gaflette olmayan, dalalette olmayan, hüsranda olmayan kullar iman ederler, salih amel işlerler. Sonra da hakkı ve sabrı tavsiye ederler şekliyle Asır suresinde kısa bir sure ama içeriği çok geniş, çok şeyler ifade ediyor. Az, öz ama mana geniş. Buradan şunu anlıyoruz. Müslüman sadece kendisi için yaşamamaktadır. Tüm insanlığın iyiliği ve huzuru içinde gayret sarf etmek zorundadır. Zaten dinimizde toplumsal bir yapının oluşması ve daha da ön plana çıkmasına sebep olmaktadır. Evet, toplumsal bir yapının oluşması ve daha da mükemmele ulaşması için sürekli Müslümanın çalışmayı daima ön plana çıkartması gerekiyor. Hatta mevcut hali ve de durumunda kalmayıp, haldeki durumuyla yetinmeyip bizden daha fazlasını istemektedir. Yetinmemesi lazım. Yani ben bu halimde duruyorum, bu bana yeter demeden bundan daha ilerisine gitmeye azminde olması istenmektedir. Çünkü mevcut haliyle yetinen, olduğu halde yetinen ve mükemmele ulaştığını sanan kimse tembelleşecek, yan gelip yatacaktır. Halbuki Peygamber Efendimiz buyuruyor: Men isteva yevmahu fehuve mağbun. İki günü eşit geçeni ziyanda sayıyor. Evet, iki günü eşit geçen ziyandadır, zarardadır. Keşfül Hafa 2'ye 323, hadis no 2406'da geçiyor bu hadis sevgili dostlar. Men isteva yevmahu fehuve mağbun. İki günü eşit geçen ziyandadır. Omuzladığımız vazife büyüklüğü ölçüsünde titizlik ve dikkat istemektedir sevgili dostlar. Yaptığımız her hareketi, söylediğimiz her sözü altın tartar gibi hassasiyetle ölçmek, biçmekle mükellefiz. İşlerimizin düzgün yürütülebilmesi için başlamadan önce bir gündem tespitine ihtiyaç vardır. İşler ehemmiyet sırasına göre dizilmeli ve vaktimizi boşa geçirecek, enerjimizi boşa harcatacak hususlardan uzak kalmalıyız. Çünkü İslam'a hizmet eden, Allah'a kullukta kararlı ve ısrarlı olan insanların her şeyleri çok değerli, çok kıymetlidir. Şimdi kendi kendimize soralım. Evet, kendi kendimize soralım. Bizim gündemimizi, işlerimizin önem sırasını vesaireyi biz mi tespit ediyoruz, yoksa başkaları mı tespit ediyor? Milletimizin gündemini kendisi mi yoksa başkaları mı yapmaktadır? Yoksa her türlü fikre ve empozeye açık olarak mı yaşıyoruz? Her türlü fikre ve empozeye, tuzaklara açık olarak mı yaşıyoruz? Şunu iyi bilmeliyiz ki Ve bilinmesi lazım ki her esen rüzgarla eğilip sallanan ve sürüklenen zayıf dallar gibi olanlar, çevresini ve olayları yorumlayamayanlar, kendi yollarını çizemeyenler hep başkaları tarafından yönlendirilir ve güdülürler, sonra da sömürülürler. Kendi kimlik ve benliğini, kendi değerlerini sahip çıkmayan, evet, onları korumayan, kendi kimlik ve benliğine, kendi değerlerine sahip çıkmayan milletler de aynen böyle başkaları tarafından yönlendirilir, güdülür ve sonra da sömürülürler. Öyleyse kendi gündemimizi kendimiz tespit etmek zorundayız. Başkalarının arkasında sürüklenmemeliyiz. Suni krizlerle, basit hadiselerle oyalanmamalıyız. Çünkü yapmamız gereken çok önemli işler, görülmesi gereken en çok büyük hizmetler vardır. Evet, yapmamız gereken büyük hizmetler var olduğu gibi yapmamız gereken çok da işlerimiz var. Evet, kendi meselelerine sahip çıkmayanlar, kendi dertlerine çözüm aramayanlar, asıllarından kopar ve yabancılaşırlar. Yüce kitabımız bu hallere düşürücü temel hastalığı şöyle tespit ediyor. Allah'ı unuttuklarından dolayı onlara kendi nefislerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Haşr suresi 19. ayet. Evet, Allah'ı unuttuklarından dolayı onlara kendi nefislerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Allah muhafaza. Allah'ı unutturacak davranış ve durumlardan kaçınmak zorundayız sevgili dostlar. Çünkü Allah'ı unutmak, nefsini, kendini unutmak, yoldan çıkmak şeklinde zincirleme birbirini takip etmektedir. Peygamberimiz Aleyhisselatu vesselam Efendimiz her insan sabahleyin kalkıp işine çıkar da kendisini satar, nefsini satışa arz eder. Kimi onu azat eder, kazanır, kimi de kaybeder, helak eder buyuruyor.
Müslim 2'ye 269, 274, İbn Mace 1'e 450, hadis no 280. Evet. Her insan sabahleyin kalkıp işine çıkar da kendisini satar, nefsini satışa arz eder. Kimi onu azat eder, kazanır, kimi de kaybeder, helak eder buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Bizi satın almak için başımıza üşüşenlere karşılık Rabbimiz bize talip oluyor. Rabbimizin bize müşteri olmak şerefine ne dersiniz sevgili dostlar? İşte Tevbe suresi 111. ayette buyuruyor Mevlamız. Muhakkak ki Allah yolunda savaşıp öldüren ve öldürülen Müslümanların canlarını ve mallarını Tevrat, İncil ve Kur'an'da söz verilmiş bir hak olarak cennet karşılığında satın almıştır. Verdiği sözü Allah'tan daha çok tutan kim var? Öyleyse yaptığınız alışverişe sevinin. İşte bu en büyük saadettir buyuruyor Mevlamız. Allah müminlerin mallarını ve kendilerini zat-ı ilahisi için satın almıştır. Böylece Müslümanlar her şeylerini Allah'a vermişlerdir. Evet, Allah müminlerin mallarını ve kendilerini zat-ı ilahisi için, kendi zatı için satın almıştır. Böylece de Müslümanlar her şeylerini Allah'a vermişlerdir. Artık mümin Allah yolunda herhangi bir şeyini esirgeyecek değildir, esirgeyemez. Alışveriş bitmiştir. Bundan sonra satın alan zat dilediği gibi tasarruf edebilir. Satın alınan kimse için artık hak, söz hakkı yoktur. Sadece çizilen plana uygun olarak yolda yürümek, sağa sola sapmadan, hangisini seçeceğim demeden, münakaşa ve mücadeleye dalmadan yürümek düşer ona. Her emre başımla gözüm üstüne diyerek itaat etmek düşer kendisine. Bütün bunların bir karşılığı vardır. Nedir? Cennet. Cennet gerçek kazançtır. Fi Zilalil Kur'an 7'ye 416 419'da böyle açıklanıyor sevgili dostlar.
Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, hani hep denir ya, biz Allah'a aitiz, ondan geldik, yine ona döneceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun ayeti kerimenin beyanıyla. Biz Allah'a aitiz, ondan geldik, yine ona döneceğiz. İşte bu sözümüzün gereği olarak Rabbimizin bize müşteri oluyor. Rabbimiz, Yüce Mevlamız bize müşteri oluyor. Biz Allah'a aitiz, ondan geldik, yine ona döneceğiz. Bizim talibimiz oluyor Yüce Mevla. İşte bizim gündemimizi hep bu alışveriş oluşturmalıdır. Allah'tan geldik, biz yine ona döneceğiz. Allah'a aitiz çünkü. Başkalarına aldanmamalıyız. Çünkü gerçek kazanç budur. Müminliğin gereği de budur. Kendimiz de olmalıyız. Kendimize gelmeliyiz. Kendi gündemimizi kendimiz oluşturmalıyız ve ona göre hareket etmeliyiz. Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Zatına has kul, Habibine layık ümmet eylesin. Her türlü yanlış yollardan, tuzaklardan muhafaza buyursun. Hayırlısıyla en yakın zamanda camilerimizde cuma namazımızı kılmayı nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.